Herkese merhaba arkadaşlar. Yani L P S MIRNAV T V'ye. Ben L P S MIRNAV T V kanalından Şimşek. Bugün sizlerle birlikte önceden Samur'u çizmiştik. Yani resim dersleri ikinci bölümündeyiz. Şimdi beni çizecek. Çok tatlı ama. Elmam da var yanında. Sağlıklı besleniyorum, sağlıklı yiyorum. Ha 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 ha. Çok iyi. Ha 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 ha. Tamam, komik değilmiş. <laughs> Neyse biz geçelim. Evet arkadaşlar, burada Samur'la içeceğini çizmiştik. Şimdi Şimşek ile elmasını çiziyoruz. Arkadaşlar arka tarafını şey yapmayacağım. Yani çizmeyeceğim. Böyle yapabilirim ama kötü gözüküyor. Yani kötü çiziyorum arka tarafını. Neyse biz devam edelim. Şimdi kafası var. Şöyle geriye çekil bakalım. Köpek bu arkadaş. Köpek. Köpeğim ben. Böyle bir gözleri var. Ben öyle görüyorum. Hani gözleri biraz hani yamuğa gitmiş ya, o yüzden dedim. Şöyle koca burunlu yine. Koca ağızlı ve koca dilli bir mini. Ya bir dakika durun arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, gözleri değiştirdim. Kötü oldu çünkü. Neyse. Tamam. Ya bir dakika arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane şöyle detayları var. Şuradaki şeyleri silip ben şey yapacağım. Bildirimler gelirse çok özür dileriz. Neyse devam edelim. Evet, Samur doydunuz arkadaşlar. Okey, çok güzel oldu, çizemem diye düşünüyordum.
Şöyle. Tamam, çok tatlı oldu. Abi <laughs> çok büyük oldu. Ay pardon. Tamam, çizdim şimdi. Bir dakika dur. Şu kadar uzun olacak. Şöyle silerim ya da şimdi sileyim. Hep silerek durdurarak siliyorum. Şimdi sizin gözünüzün önünde sileyim. Ya bu köpek biraz değişik oldu. Şunun bacakları şu kadar, şunun bacakları bu kadar uzun. Oluyor, evet oluyor. Tamam oldu oldu, yok bir şey. Evet, arkasındaki kuyruğa bakıyoruz. Wow, çok büyük. Okey. Evet, yanındaki iki elmayı çiziyoruz. Küçücük sapları var. Tamam, çok güzel gözüküyor. Evet, güzel. Elemeyin güzelmiş. Sağ ol. Bir şıklatta boyamaya geçelim. Bir, iki, üç. Kestik kestik, düzgün olmadı. Bir, iki, üç. Evet, boyamamız bitti. Sizce nasıl olmuşuz? Elmam gel buraya. Hı. Sizce nasıl olmuşuz elmamla beraber? Çek. Tamam. Hello. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok çok seviyoruz. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Ee, bu bölümü iki diyor. E, o eski videomda bölüm bire yazmayı unutmuşum. Şimdi ikiydi. Bye.